10, 9, 8.
Vay maşallah, vay vay maşallah. Ara gibisin Vartolucuğum. Ne yaptın, kolaylayabildin mi?
Ha kolayladık. Niye? Yumurta kırıyoruz çünkü burada. Ne bileyim efendime söyleyeyim. Makarna haşlıyoruz. Kolay iş. O yüzden kolayladık. Cehalet çok kötü bir şey değil mi Çetin Beyciğim?
Vallahi cehaleti bilmem ama yalnızlık zor Vartolucuğum. Hele yalnız bir anne olmak, üzerine bir de lohusalık. Ya çocuğa mı bakacaksın? Yani gerçekten o kadar zor işler ki bunlar yani.
Tamam. Ne konuştuk deponun orada? Uzatma.
Ya tamam ben uzatmayayım da sen de şu işi bitir Vartolucuğum. Sonra gel avradını veledini al. Sabaha kadar ınga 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 uyutmadı. Bitir şu işi.
2, 1. Patlar. Gevşek. Dedesine benziyormuş. Dedesine benzeyecek tabii. Sana mı soracağız? Şu iş bir bitsin. Bak ben seni neye benzetiyorum. Ha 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 ya ha. Gel bununla oyna. Neyi kırdın yine geri zekalı? Kas kafalılar. Kas kafalılar. Şş, bana bak bunların başı.
Ne istiyorsun?
Birincisi bana kaşını gözünü oynatma istiyorum. Anladın? Ha anladın. İkincisi hepinize söylüyorum. Burada hiçbir şey kırmayacaksınız. Mal mı yapacağız sizi mi toplayacağız ya? Üçüncüsü sabaha kadar bunun başında bekleyeceksin. Ateşle oynamayacaksın, şansını zorlamayacaksın. Anladın? İnşallah anladın. Hadi ben çıktım. Kas kafalılar.
Yok yok kimse yok.
Bizi ipledikleri yok. Cuma Ali abinin peşindelermiş demek ki.
Neyse iyiymiş Allah'tan. Sen nasıl geldin buraya?
Arabayla şu köşeye dönünce bineriz. Sonra da sittin sene bulamazlar bizi. Yamaç.
Yamaç. Lan oğlum ne yapıyorsun? Hadi kalk oğlum. Sonra oynarsın hadi.
Bunu görüyor musun?
Yamaç sen bunu görüyor musun ha? Bu kaç? Kafana mı vurdular lan sana? Herifler gelecek. Ne yapıyorsun burada?
Ya bir dur. Kimse yok işte, tamam. Heyecanlandım. 7 ya da 8 yaşında falanım. Evde sıkılıyorum yalnız. Abiler desen zaten seninle oyun mu oynayacaklar? Ya görüyorum ya görmüyorum akşamdan akşama. Çukura indim. Ya kaçtım tabii. Yoksa gittiğim yok 40 yılda bir.
Neden?
Annem istemiyor. Yok işte sen onlar gibi olmayacaksın, okuyacaksın. Ya öğretmenimden çok kontrol ediyordu ödevlerimi ya.
Bak onlar gibi olmadın, okudun, hiçbirisine benzemedin. Hadi gel. Kalk Allah'ını seviyorsan kalk, kalk herifler gelecek. Yolda anlatırsın. Ha canım, sonra ne oldu?
İndim işte meydana, çocuklar top oynuyor. Dedim ki beni de alın. Soktular beni kaleye.
Kaleye mi?
Ha. Böyle 1-2 saat falan geçmiş. Fark etmemişim, akşam olmuş. Babamın üst sokaktan bir gelişi var. Ben ona gözükmeyeceğim diye kaçtım ya. İnanamazsın. Ben bir koşmaya başladım işte o gördüğün yere bir taktım bacağı baştan aşağı yarıldı böyle.
Ha, hiç göreceği yoksa da adamın seni görmüş oldu yani ha?
E tabii. Ama yanında emmi bir koşuşu var.
Evlat tabii lan. Canından can gitmiştir adam.
Ha tabii tabii canından can gitmiş. O da patlatıyordu bir tane az kalsın bana niye dikkat etmiyorsun diye.
İdris Reis ya.
Babam ya. Sonra o sinirle gitti o şeye bir vurdu. Kendi ayağını da burktu.
Sen yine iyisin. Ben senin yaşındayken baba diye taşa sarılıyordum.
Ulan çocukluğum hiç...
Şaka hadi şaka, yürü yürü. Yalnız o taşı da hala saklarım ha.
Bak ya.
Yürü hadi yürü bak herifler gelecek yürü.
Taş olaydım da anlatmayaydım.
Aliço. Gel bak ne var burada.
Çorba.
Ya çorba.
Teşekkürler Medet.
Afiyet olsun hadi.
Soğutma.
Al. Haydi bismillah.
Sağ ol.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
İyi ol lütfen.
İyiyim, bir şey yok. Geçer, sağ ol.
Vurdum ama acıtmadan.
Tamam, tamam, sağ ol. Abi gelin. Gelin, çorba var, için sıcak sıcak.
Ay.
Eyvallah Medet. Afiyet olsun. İçin şöyle.
Allah razı olsun Medet'im.
Afiyet olsun abim. Of, of.
Ne oldu yine babamın oğlu?
Her şey ters gitti bugün.
Merak etme, bulacağız.
Kimi?
İşte bilardocu.
Ha, biz bulduk onu ya.
Helal. Helal abi.
Aliço'm ya.
Sağ ol Mehmetciğim, sağ ol.
Vurdum ama acıtmadan.
Ha. Buldunuz da ne oldu bilardocuyu? Söyledi mi kimyagerin yerini?
Mutlaka biliyordu ve mutlaka söylerdi. Boşuna mı öldürdüler adamı?
Öldürmüşler mi? Vay şerefsizler.
Biz de vuruluyorduk az kalsın.
Pis işler bunlar. Pis.
Ay.
Ne oldu yine, ne oldu?
Ya abim nerede? Hava buz gibi, baksana yağmur yağıyor. Kim bilir nerede şimdi?
Merak etme. Bulmuştur o kendini sıcak güvenli bir yer. Hadi iç şu çorbanı.
Lan.
Benim abi, benim.
Allah seni kahretmesin Celasun. Senin ne işin var burada ya?
Cumali abiyle geldim.
Lan kimyager! Kimyager çıksana lan! Lan kimyager! Bak ortalık kan gölüne döndü oğlum. Milletin canına yazık. Çıkın lan!
Abi al şunu. Al. Abi tak.
Sen benim burada olduğumu nereden biliyordun ki? Sen bana niye yardım ediyorsun ki Celasun?
Abi sen tak onu. Ben çıkartacağım seni buradan. Konuşuruz sonra.
Bakalım.
Bunu da al. Hadi. Haydi haydi. Abi benim, benim.
Sıkma, sıkma.
Arkası temiz abi.
Ha. Siz de şu arka tarafa bakın bakayım. Oğlum! Abi koş! Gelin, gelin! Nerede lan?
Abi özür dilerim benim hatam. Ben bir gölge gördüm de adam sandım. Değilmiş. Ne oldu abi, bir şey mi oldu?
Yok bir şey damat. Ne olsun? Var mı şey?
Yok. Ne yapıyoruz?
Ne yapacağız oğlum? Dönüyoruz.
Toplayın bidonları beyler.
Ne yapacağım bidonları?
E ganimet abi. Burada alacak başka bir şey yok ya o bakımdan. Öyle konuşmadık mı?
Almayacaksın.
Peki. Tamam. Bu seferlik bizden olsun babacığım. Bırakın oğlum bidonları. Bırakın yerine.
Veysel. Burayı yakın. Damat. Benle gel. İşte çakal her yerde çakal, sansar her yerde sansar. Bunlara en pahalı ceketi giydir, bunlar yine mezar soygunculuğuna devam eder. Oradaki zehri alacak.
Aynen öyle abi, aynen öyle de. Adam yok, ne yapacaksın? Ha benimkileri getireyim dedim, onu da istemedi.
Ya damat biz buraya niye geldik ha? Yamaçın aklına uymadık mı? Çukurun başına bir şey gelmesin diye bir tarafımızı yırtmıyor muyuz oğlum biz? Oğlum sen ailedensin. Sen şimdi sizinkilerden birkaç adam getireceğim. Bunlar bizim peşimize düşecek. Çocukların başına bir şey gelecek. Ondan sonra ailesi diyecek ki benim evlatlarımın başına ne geldi sizin yüzünüzden. Bu o.
Ya öyle de abi, bilecek de gelecek, öyle değil mi?
Oğlum birinin başına bir şey gelecekse İdris Koçovalı'nın oğullarının başına gelsin. Çukur'un çocuklarının değil.
Heh. Gelin gelin. Kaynananız sizi seviyormuş. Çay demlenmek üzere.
Damat. Bak şimdi geçmiş gün aklıma ne geldi. Babamın yanında bir çocuk çalışıyordu tezgahta. Adı Serdar. Akşam üzeri oldu mu bu? Baba beni salsana derdi. Babam derdi ki hayrola oğlum ne iş? Hastam var derdi bu. Hep bir bahane. İşte hanımın babası hasta, babamın dayısı hasta, dayımın ebesi hasta, ebesinin hasta falan. E şimdi İdris Koçovalı karşındaki tabii öyle kolay yalan söyleyemiyorsun. Yer mi? Yemez. İşkillendi peder. Bir gün dedi ki şunun peşine bir takıl bakayım ne yapıyor bu? Olur dedim ben de. Başladım onu takip etmeye. Bir baktım bu bir batakhaneye girdi. Aa, kumar oynuyor dedim. Bekledim bunu 2 dakika sonra çıktı. Herif bildiğin
Abi bir bakabileceğim mi?
Ne oldu lan?
Bir gel abi ya.
Neyse sonra anlatırım heyecanlı hikaye.
Ha. Lütfen anlat Cumali Bey abi. Yoksa merakımdan uyuyamam bu gece. Tövbe tövbe. Eyvallah Celasun. Eyvallah. Kader arkadaşım olduk lan biz seninle. Nereden anladım ben olduğumu?
Masum beni ıslatırken geldin ya Çeto'yla konuşmaya. Orada gördüm.
Aman ızdırabım ya. Niye aldılar ki seni?
Bir sebebe gerek yok ki abi. Çukurdayız biz. Yani kucaktayız. Ama illa soruyorsan... Akşın abi.
Tabii oğlum. Sevgiye karşı zaafları var bu heriflerin. Yani zaafları var derken kimse kimseyi sevmesin. Kimse kimseye değer vermesin. Dertleri bu heriflerin.
Sen?
Saadet.
Saadet abla yaşıyor mu?
Yaşıyor.
Ya ama herkes...
Bırak. Kurtarana kadar öyle bilsinler. Öyle icap ediyor. Celasun. Oğlum oldu lan benim.
Babam mı oldun sen?
He.
Allah analı babalı büyütsün abi. Neredeler peki şimdi? Abim ya. Bu heriflerin raconu kuralı bir yasası yok ki abi. Var mı sen söyle.
Var var da bizim bildiğimiz türden değil. Ya.
Sen şimdi diyelim ki bu heriflere malı verdin. Bu herifler paraya para demeyecek, farkında mısın?
Farkındayım da Celasun, ne yapayım? Sen söyle ne yapayım?
Of.
Of yine yok.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Medet.
Abim aç mısın? Hoş geldin Celasun.
Hoş bulduk abi.
Abi, ne oluyor?
Ne oluyor? Bir şey oldu yok Medet, dertleşiyoruz Celasun'la.
Hiç girme, konular bildiğin gibi değil.
Yok ya, bildiği gibi.
Öyle mi? O zaman konular bildiğin gibi işte.
Abim, bu da mı?
Ha Medet ha, bu da. Ya dibi tuttu çayı Medet, şuna bir bak ya.
Tamam.
Halledeceğiz bir şekilde.
Halledeceğiz oğlum, halledeceğiz.
Ya Allah'ım sen sabır ver ya Rabbim ya.
Medet abi demli olsun benim.
Medet demli ver.
Demir.
Tamam o zaman. Şöyle yapalım. Siz bu meseleyle ilgilenin. Biz de kimyagerin peşine düşeriz.
Pardon, siz?
Biz. Ben, Medet, Celasun.
Abi, Celasun'a gerek var mıydı?
Vardı. Karışma sen. Yazık günah. Çocuğu sürekli kara kuzularla karşı karşıya bırakıyorsunuz. Hayır biraz daha dayak yese Metin'e benzeyecek Allah korusun.
Tövbe.
O yüzden dinlensin biraz.
Ne yapıyoruz abi?
Ben diyorum ki dalalım alalım.
Tabut da alın yanınıza lazım olur.
Bak yemin ediyorum ben bunu döveceğim. Bak vallahi döveceğim ha.
Döv. Büyümüşsün neticede. De birazcık düşünerek hareket etsen.
Düşünmüyorum. Hareket etmesen ne olacak?
Bitti mi?
Cumali abi.
Dönelim mi konumuza? Hı? İzleyeceğiz. 24 saat. Eninde sonunda çıkaracaklar o çocukları oradan. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar izleyeceğiz. Sonsuza kadar tutamazlar orada.
Sıkabiliriz ama.
Abi bu nedir ya? Donduk vallahi yeminle.
Ne bileyim Medet. Adamın ağzını açıp iki laf ettiği mi var? Ben de bilmiyorum ne olduğunu.
Beyler, hayırdır?
Aa bak. Bunun da hiçbir şeyden haberi yok.
Tamam arayalım abi.
Heh. Al sana abin.
Senin de abin.
Oo gençler hoş gelmişsiniz. E kapıda kalmışsınız oğlum. Niye girmiyorsunuz?
Abi.
Ha.
Ya madem evin içindeydin niye açmıyorsun kapıyı? Ağaç olduk 2 saattir burada.
Ha, donduk burada.
Oğlum kapıyı çalsanıza o zaman. Gelin.
Havle ve la kuvvet. Hadi üşüme sen de yürü.
Buyursunlar. Efendim. Buyursunlar, buyursunlar. Nasıl? Beğendiniz mi?
Ya güzel. Güzel de. Nereden buldun burayı?
Bebe, üzümünü yiyeceksin, bağını sormayacaksın. O delikte kalmak bize yakışmazdı. Hem it bağlasan durmaz orada. Bize yakışmaz yani. Haksız mıyım?
Yakışmaz.
Hı.
E tamam, sen madem sürprizini yaptın. Sıra bende o zaman.
Heh, altta kalma. Yapıştır gelsin.
Yarın size 2 kuzu kestireceğim.
Lan yoksa
Aynen öyle. Babamın kahvesinde olacaklar yarın. Hem Çeto hem Mahsun. İkisi bir arada. Bir vuruşta.
babamın kahvesinde. Oğlum bu işin içinde bir çapanoğlu olmasın? Bir tuzak falan ha? Onların orada ne işi var?
Çocukları verecekler ya yarın.
Olmaz. Öyle çoluk çocuk o kadar insan olmaz.
Doğru. Riskli bu.
Ya tamam. Sonrasında baş başa kalacaklar.
Bir şey soracağım lan bebe. Sen bunları nereden biliyorsun? Ya da kim söylüyor lan sana bunları? Hı?
Abi içeride adamım var. Tamam. Oldu mu?
Oldu. Belliydi zaten lan, belliydi.
E tamam. Herkes ikna olduğuna göre şimdi bizim nerede yatacağımızı gösterir misiniz Cumali Bey? Çok yorucu bir gündü biliyorsunuz.
Tabii. Prens Hazretleri buyurun buyurun. Şöyle sizi merdivenden yukarı doğru alacağız.
Abi içeride diyor adam var diyor.
Duyduk Vedat, duyduk.
Sen kal burada, tamam. Tamam.
Hayrola Vartolu? Gece gece nereye böyle?
Hiç, işim var.
Yok. Bırakmam. Bu gece beraberiz. Gel. Sana kral dairesini ayarladım. Gel. Buyur paşam.
O ne oluyor?
Bu mu? Bu gece buradayız Vartolu. Hatta yarın sabaha kadar buradayız. Neden? Çünkü ben işkillenmeyi sevmem. Neden? Çünkü ben aklım başka yerde kalsın istemem. O yüzden bu akşam baş başa geçecek. Zaten ben öyle çok uyumayı da sevmiyorum, bilirsin. Ne yapalım? Tavla bilir misin sen? Beraber tavla atalım mı?
İyi bakmış mıyız avradına? Bakmışız, bakmışız. Hı hı. Hakkımızı yeme şimdi bizim burada. Peki niye baktık biliyor musun? Çünkü avradınla veledin bizim sigortamız. Eğer bize bir şey olursa, ki yani olursa diyelim. O zaman avradını da veledini de unut. Hı hı. Bak ben seni anlıyorum Vartolu. Sen kardeşlerini satmak istemiyorsun. Ama o zaman bizi de satmayacaksın kardeşim. Bizi kollayacaksın Vartolu. Her gece bence Allah'a dua et bize bir şey olmasın diye. Hatta bence sadece buna dua et. Hı hı.
Ha. Zar tutmak yok ama.